Herkese merhaba arkadaşlar, ben Fatih Tosun. Bugün yine Rami Otopazarı'na geldik. Seçim öncesi fiyatlar bakalım ne olmuş. Hemen şöyle güzel. Hadi şurada bir cross var, hemen ondan başlayalım. Gel bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi önümde bir tane cross var. Hemen şöyle kaputu açık şekilde koymuşlar arkadaşlar. Motorları yıkanmış. Şöyle çelik çatlı. Hemen şimdi.
Bayağı temizler ya.
Evet, çok temiz baksana. Şöyle arkadaşlar motor kısmını size göstereyim. Aküsü de şöyle.
Bayağı bakımlı.
Evet, hemen şimdi özelliklerine geçelim o zaman.
Parlıyor.
Şöyle hemen özelliklerine geçiyorum arkadaşlar. 2022 model Egea Cross 1.4 benzin street paket, kilometre 45.000 orijinal kilometrede, kredi vardı, takas yapılırmış. 779.900 TL arkadaşlar bunun fiyatı var.
Şöyle bir yandan da alsak.
Hemen şöyle yandan da bir daha tekrar göstereyim size arkadaşlar.
Megane.
Hemen yan tarafımızda Megane var değil mi?
Çok iyi.
Evet, onun da kaputu açık.
Evet, Megane.
Onu da şimdi işte motorunu göstereceğim.
Full paketi bu Touch.
Evet bak siz farları görüyor musun? Pazar bu arada çok kalabalık arkadaşlar. Şöyle bakın motoruna.
O kadar temiz ki ispat olsun diye açmışlar.
Evet. <laughs> Hemen şimdi özelliklerine geçelim. 2016 model 1.5 dizel taç paket 220.000 kilometrede dizel otomatikmiş arkadaşlar aracım. 710.000 950.000 TL arkadaşlar. Bunda fiyatı var. Hemen yan tarafımızda yine bir Megane'ımız var arkadaşlar.
Aynen. Megane Touch. Bu da 1.5 DCI.
Şöyle çatlarını bir göstereyim Erdiç. Şöyle bakabilirsiniz arkadaşlar.
Bayağı temizler.
Evet. Bayağı motorunu güzelce yıkamışlar arkadaşlar. Temizlemişler. Şöyle bakın. Hemen şimdi özelliklerine geçeceğim. Evet arkadaşlar, 2018 model 1.5 dizel taç paket 145.000 kilometrede start stoplu, kredi vardı, takas kredi kartı da varmış. 839.950 TL'de bunun fiyatı var. Hemen şu yan tarafında arkadaşlar şöyle boyalı parçaları görebilirsiniz. Şöyle size göstereyim.
Servis bakımı yazmışlar.
Evet, hemen yan tarafımızda Erdiç Egea'mız var. Yine bir piyasa arabası. Şöyle jantlar kapak, onu söyleyebilirim.
Bu da bayağı temiz bir araba.
Evet. Aslında şu motor korumalar çok güzel duruyor baksana. Aslında bu kapak biliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle elle göstereyim size. Bu düz kapak.
Bu multijetlerin hepsi böyle.
Evet bak şöyle arkadaşlar bakın. Hemen şimdi özelliklerine geçelim. 2019 model Egea 1.3 Multijet Easy paket 125.000 orijinal kilometrede 619.900 TL'de fiyatı var. Hemen şu yan tarafında arkadaşlar size boyalı parçaları şöyle göstereyim. Şöyle bakabilirsiniz. Hemen yan tarafımızda Guest var arkadaşlar. Şöyle alacağım.
Hayır, bir zamanların en güzel arabaları.
Evet, bir zamanlar ne piyasa yapıyordu bu Guest'ler gerçekten. Şöyle bakın arkadaşlar. Şöyle.
İlk kullandığım arabalardan.
<laughs> Hemen şimdi özelliklerine geçelim. 2006 model 1.5 dizel 220 binde motor çok iyi, bakımları yapıldı, masrafsız. 369.000 TL'de bunun fiyatı var arkadaşlar. Hemen yan tarafımızda Accent var arkadaşlar. Şöyle göstereyim size eski Accent'lerden.
Evet.
Şöyle bakın.
Hemen şimdi özelliklerine geçiyorum. 2006 model 1.5 dizel 269.000 kilometrede, motor iyi, bakımları yapıldı. 399.000 TL arkadaşlarım bunun da fiyatı. Yanında çok şık bir tane i20 var arkadaşlar. Ve jantlar kapak duruyor değil mi Erdiç?
Bir tane siyah kedi var ama onu da çek.
Evet. İşte, merhaba. <laughs> Hemen şöyle sis farlarını göstereyim size.
Volkswagen'in kedi.
Hemen özelliklerine geçelim. 2021 model 1.4 benzinli 78 binde otomatik özel renk aile aracı 799.900 TL'de buna fiyat yazmışız. Hemen yan tarafımızda Clio var arkadaşlar.
Evet.
Şöyle çelik çatlı. Şöyle sis farlarına da bakabilirsiniz. Hemen şimdi özelliklerine geçelim. 2018 model dizel otomatik 120 binde taç paket masrafsız 799.900 TL. Şurada boyalı parçaları yazıyor arkadaşlar. Temiz aile aracı, 4 lastik yeni, muayene yeni yazılmış. Hemen yan tarafımızda Accent Blue var.
Evet.
Hemen Erdiç şöyle geçelim. Accent Blue şimdi hemen etrafını göstereyim size. Şöyle bakın. 2015 model 1.6 dizel otomatik 120 binde orijinal kilometre full paket 699.900 TL fiyatı var. Tablet ekran en dolusu 120 binde takas olur yazılmış arkadaşlar bulunda. Hemen yanında Citroen'imiz var. C5 makam aracı arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Şöyle yüksek. Sis farlı.
Citroen'in en iyi arabalarından.
Ya Erdiç bu gerçekten bayağı da arkadaşlar Passat gibi duruyor.
Geniş ve kullanışlı, sunrooflu.
Şöyle sunroof'u da var. Şöyle gösterebiliriz. Hemen özelliklerine geçelim. 2014 model dizel otomatik 210 bin kilometrede sunrooflu en full modeli yazılmış. 699.000 TL dizel otomatik full full takas olur yazılmış.
Kapısı açıksa, kapısı açıksa bakalım içine.
Yani çok sanmıyorum ama bir bak bakalım.
Açıktır ya. Gel.
Hemen şöyle. Arkadaşlar bakalım kapısı açık mı? Evet, kapısı açık. Evet arkadaşlar, arabanın içi böyle.
Deri döşeme.
Aynen. Yani Citroen'lerin genelleri Erdiç deri döşeme oluyor zaten.
Otomatik mi bu yoksa yarı otomatik mi tam anlayamadım.
Bakayım Erdiç. Evet, yarı otomatik arkadaşlar. Şöyle teybi de görebiliyorsunuz.
Gayet iyi. Sunroof da var.
Ekranı da aynen sunroof'unu da şöyle alttan da göstereyim size. Şöyle bakın. Hemen yan tarafımızda Erdiç güzel bir arabamız daha var.
Canavar gibi bir araba.
Jetta olması lazım. Evet, Jetta şöyle göstereyim. Çelik çatlı. Hemen şimdi Erdiç çift egzoz var Jetta'da baksana. Hatta yandaki Mega'da 4 tane arkadaşlar egzozu var.
Evet.
Hemen şimdi şöyle gösteriyorum size arkadaşlar.
Samsun plakalı.
Evet, Jetta'yı alalım şöyle. Diri bir araba gerçekten. Sis farları da şöyle açılmış. Hemen özelliklerine geçelim. 2015 model 1.4 benzinli otomatik 169 binde Hardline paket full modeli yeni kasa 899.000 TL arkadaşlar bunun da fiyatı. Hemen yan tarafımızda bir Megane'ımız var arkadaşlar. Şöyle göstereyim size.
Şöyle de bir bakın arkadaşlar, çelik jantlı. Hem özelliklerine geçiyorum. 2010 model 1.5 dizel sunrooflu. Şöyle sunroofunu gösterebilirim. Full artı full, çok temiz. 599.900 TL yerine bu araçta indirim varmış.
Evet.
549.900 TL arkadaşlar. En dolusu kazasız takas olur yazılmış.
Fiyatlar bayağı uygun.
Evet.
Sen.
Hemen yan tarafımızda Ege var arkadaşlar. Şöyle kapakları size gösterebilirim. Şöyle bakın. Yine bir piyasa arabamız. Şöyle gösterebilirim. Hemen özelliklerine geçelim. 2020 model 1.6 dizel otomatik 98 binde yeni nesil motor Euro 7'ymiş arkadaşlar. 779.900 TL fiyatı var. Hemen yan tarafımızda arkadaşlar Corsa var. Şöyle göstereyim, çelik jantlı. Şöyle gösterebilirim arkadaşlar. Hemen özelliklerine geçelim. 2012 model benzinli otomatik 130 binde çok temiz masrafsız 599.000 TL arkadaşlar.
Yan tarafta bir Astra var. Çok güzel.
Evet arkadaşlar, bu sabahtan beri buna çok kişi geliyor, öyle söyleyeyim size. Muhtemelen bu kalmayacak ama hemen ben size yine videoyu açayım. Şöyle güzel bir Astra'mız var, güzel renkli, şöyle çelik jantlı. Hemen özelliklerine geçiyorum. 2012 model 1.4 benzin otomatik vites 127 binde turbolu özel renk 699.900 TL bunun fiyatı var. Orijinal kilometre takas vade olur yazılmış. Hemen BMW var arkadaşlar yanımızda. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, şu an alıyor gibi <laughs> bir arkadaşımız. Şöyle çelik jantlı.
316.
316 serisi arkadaşlar. 2012 model 1.6 benzinli 105 bin kilometrede makyajlı kasa, hatasız boyaşız 899.000 TL arkadaşlar. Şöyle gösterebilirim.
Canavar gibi bir araba. Ama fiyatı neden bu kadar uygun?
Yani hemen Jetta var Erdinç, onu alalım. Yine öbür arabayla aslında birebir rengi çok yakın. Şöyle göstereyim jantlarını size arkadaşlarım. Hemen özelliklere geçiyorum. 2016 model 1.6 dizel otomatik 150 binde hatasız boyasız 1 milyon 299 bin TL yerine bu araçta indirim var. 1 milyon 200 bin TL arkadaşlar. Özel renk 0 gibi takas olur yazılmış. Hemen yan tarafımızda arkadaşlar Jetta'nın abisi Passat var. Şöyle gösterebilirim size çelik jantlarını. Evet, şöyle pazarı da göstereyim arkadaşlar. Bayağı böyle bir kalabalık var. Enteresan bir şekilde.
Video çekemiyoruz, zor oluyor.
Aynen, çok zor çekiyorum ama değerlendirin arkadaşlar. Yorumda atın lütfen, bekliyorum. Şöyle jantlarını göstereyim size. 2018 model 1.6 dizel otomatik 140 binde Comfort Line paket 1 milyon 399 bin TL yerine 1 milyon 299 bin TL'ye düşmüş arkadaşlar. Hatasız boyasız takas olurmuş.
Bir aynalara baksana be.
Evet, Batman aynalar.
Yaklaş yaklaş. Böyle uzaktan gösterme.
<laughs> Evet. Şöyle arkadaşlar rahatlıkla görebilirsiniz. Şurada sinyalleri var.
Şu sivrilerin şeye baksana. Tam bir Batman'in gerçekten.
Evet. Batman'in gerçek hali. Hemen yanında Megane var. Onu alalım.
Kaç. Yine bu da dolu paketi.
Evet, taç paket.
Hemen şöyle göstereyim arkadaşlarım size. Çelik jantlarını gösterelim. Hemen özelliklerine geçiyorum. 2018 model Renault Megane Touch Plus 1.5 dizel, muayene yeni, klimalı, 4 cam otomatik, bakımlı, masrafsız, otomatik vitesmiş. 150 bin kilometrede 844.500 TL arkadaşlar bunda fiyatı. Hemen yan tarafımızda yine bir piyasa arabamız Corsa. Şöyle çelik jantlarını size göstereyim arkadaşlar. Sis farlarına da bakabilirsiniz. Hemen şimdi özelliklerine geçiyorum. 2015 model Opel Corsa 1.4 Color Edition paket, benzinli, klimalı, airbag, bakımlı, muayene var, camlar otomatik, elektrikli ayna ve çelik jant yazılmış. 118.000 kilometrede ve fiyat yazmamışlar Merdiç.
Evet, yazmamışlar.
Evet, bunda fiyat yazmamışlar.
Burada yazmışlar.
Evet, Clio'yu alalım. Bunda fiyat yazıyor arkadaşlar. Şöyle yan tarafımı göstereyim.
Tamam, kapı yapalım.
Tamam. Şöyle çelik jantlara bakabilirsiniz. Hemen özelliklerine geçiyorum. 2016 model Renault Clio 1.5 Touch paket, dizel klima, airbag, bakımlı, yokuş kalkış destekli, hız sabitleyici, double ekran, masrafsız, 100.000 kilometrede aracımız. 635.800 TL'de buna fiyat yazılmış ve güzel bir renk. Egea var arkadaşlar. Kapaklı, şöyle jantları gösterebilirim.
51 nerenin plakası biliyor musun?
51 Konya mı acaba?
Wow.
<laughs> Çok emin değilim. 2017 model Fiat Egea 1.6 Multijet dizel otomatik vites 174.000 kilometrede orijinal kazasızmış araç. Ve arkadaşlar 719.900 TL fiyatı var. Şöyle de numarası yazmışlar. Otomatik vitesmiş aracımız. Hemen yan tarafımızda Captur var.
Ama fiyat yazmıyor sanki.
Yazmıyor mu?
Yok.
Fiyat yazmıyor arkadaşlar. Hemen atlıyorum. Yanında bir tane evet Opel Astra'mız var. Onu alalım. Evet, güzel duruyor bu da. Baba yiğit arabalardan. 59 Tekirdağ arkadaşlar aracımız.
Hayret.
<laughs> 59'u biliyorum.
51'i bile bulamadın, onu mu buldun?
<laughs> 2011 model Opel Astra 1.3 Multijet dizel, değişensiz, kazasız, sport full paket 182.000 kilometrede 629.000 TL fiyatı var. Şurada da numarası yazıyor arkadaşlarım. Yanında eski kasa bir Dacia'mız var. Eski kasa gibi.
Duster.
Asa Duster'ımız var ama bak arkadaşlar sol far biraz kararmış.
Yani çok da eskisi ama 2016 model. Sararmış.
Sararmış. <laughs> Hemen şöyle çelik jantları gösterebilirim. Hemen özelliklerine geçelim Erdinç. 2016 model 6 ileri vites Dacia Duster Loretta paket 1.5 dizel 170.000 kilometrede kaza takas olur. Kazasız 765.500 TL arkadaşlarım. Hemen yan tarafımızda
307 var. Bence onu al direkt.
bu Doblo'yu da alayım. Doblo'yu çünkü çok seviyorlar. Hemen şu Doblo'yu da alayım şöyle. Arkadaşlar çelik jantlara bakabilirsiniz. Şöyle sis farlı. Şöyle göstereyim size Doblo'ya bakalım. Enişte arabamız 2015 model Doblo 1.3 Multijet Premier Plus paket. En full paket, katlanır ayna, Start Spot, kazasız 185.000 kilometrede ve 588.900 TL arkadaşlarım bunun fiyatı var. Yanında bir tane Peugeot 307 var arkadaşlar.
Evet, doğrudur. Peugeot 307.
Şöyle jantlara bakabilirsiniz. Hemen özelliklerine geçeceğim.
2004 modelmiş.
2004 model 307 XR 1.4 dizel <laughs> 218.000 kilometre aile aracı, alttan hava yastığı varmış.
Patlıcan rengi.
4 lastik yeni.
Vay, iyiymiş.
Evet, şurada bakın arkadaşlar, araç orijinalmiş ve fiyatı 399.500 TL arkadaşlarım.
Peki fiyatını söyler rengini söyler misin Fatih?
<laughs> Rengini şöyle uzaktan göstereyim, net o belli olsun.
Yok, sen söyle. Rengi ne renk?
Patlıcan moru arkadaşlar.
Evet. <laughs>
<laughs> Şöyle bakabilirsiniz. Hemen şöyle arka tarafa doğru geçeyim mi?
Şuraya gel. Egea var. Egea'yı alalım.
Ege'ye değil de şu bak buradaki Ege'yi alalım.
Tamam ama Nissan Micra da var. Bak bence onu da alalım.
Micra'yı şu arkada çok aldım geçen videolarda.
Öyle mi?
Ha?
Tamam.
Şuradan Ege'yi alayım Erdiç. Bak bu Ege hatchback Ege bu arada. Şöyle gösterebilirim. Şöyle bakın arkadaşlarım. Şöyle çelik çatlı, güzel ve siyah çelik çatlı. 2020 model otomatik vites 1.6 Multijet Straight paket hatchback sadece 79 binde aile arabası, otomatik vitesmiş ve fiyatı arkadaşlarım 837.500 TL ve sıfır ayarında 2026'ya kadar da muayenesi varmış. Hemen yan tarafımızda Jetta'mız var arkadaşlar, şöyle çelik çatlı.
Highline paket.
Hotline. Güzel bir paket. Şöyle bakın arkadaşlar, renginden dolayı da çok güzel duruyor. 2017 model otomatik vites Jetta 1.4 Hotline 160 beygir 80.000 kilometrede 12 tane hava yastığı var. 17 inç jantlar varmış. Full artı full ilk sahibinden ve arkadaşlar fiyatı 1.085.000 TL ve yanda i20'miz var.
i20 var.
Şöyle yine piyasa arabaların olduğu yere geldim sizler için. Şöyle gösterebilirim.
Seni devamlı takip ediyorum ben.
Sağ ol abi. <laughs>
Vallahi takip ediyorum.
Evet, şöyle çelik çatlı arkadaşlar. Hemen özelliklerine geçelim. 2019 model Hyundai i20 1.4 Straight Elite Plus paket 48.000 kilometrede aile arabası, boya yokmuş ve cam tavan, şöyle bakabilirsiniz. Ve arkadaşlar 49.000'de demiştik. 897.500 TL'de bunun fiyatı var.
Egea'mız var.
Yanda Ege'miz var, onu alalım. Şöyle yine bir piyasa arabamız. Hemen özelliklerine geçiyorum. 2020 model sıfır gibi çok bakımlı boncuk yazılmış. Fiat Egea 1.3 EIC paket Euro 6 95 beygir 99 binde aile aracı. Erdiç fiyatı yazıyor mu, görebiliyor musun?
Bakıyorum şu anda. Şu an fiyat göremedim ben de.
2021 çıkışta, evet fiyat yazmamışlar. 2025'e kadar da muayenesi varmış.
Arayıp sorabilirler ya.
Evet arkadaşlar, şöyle numarasını size bırakayım. Akıl Otomotiv, oradan arayıp sorabilirsiniz. Hemen yan tarafımızda Erdiç.
i20
Renault var.
Clio. Şu an burada Clio da var.
Renault Clio var arkadaşlar şöyle. <laughs> Clio da iyi bir demezsin. <laughs>
Yok, ben i20 çektirecektim.
Ha tamam.
Şurada.
Şunu da Erdiç biraz sonra alalım. Hemen şimdi özelliklerine geçiyorum. 2018 model otomatik vitesleri Clio 1.5 Icon dizel paket 99.000 kilometrede aile aracı takas, orijinal altı hava yastığı varmış. Elektrik arkadaşlar bayağı özelliği var. Hasar kaydı yokmuş. Özel renk full artı full ikon paket 833.500 TL.
Corsa.
Corsa'nın çok güzel eski bir kasasını bulduk. Evet, pazar Erdiç gerçekten bizi çok zorluyor. Bakın arkadaşlar şöyle göstereyim size.
<laughs> Çekmekte zorlanıyoruz.
Yani Corsa'yı şöyle alayım hemen.
Hemen özelliklerine geçelim. 2016 model dizel 3 Opel Corsa 1.3 dizel 128.000 kilometrede aile aracı çok bakımlı. Şöyle özelliklerine bakabilirsiniz. 397.500 TL arkadaşlarım fiyatı var. Hemen yan tarafımızda Opel var yine. Hemen şöyle Opel Corsa'mız var arkadaşlar. Evet şöyle göstereyim ve güzel duruyor değil mi Erdiç rengi? Çelik çatlı. Hoşuma gitti rengi. Bu rengi söyleyemem işte. Bu rengi bana sorarsan kahverengili bej gibi.
Abi, evet.
2013 dizel bir Opel Corsa 1.3 Enjoy paket 135.000 kilometrede aile arabası dizel 4 hava yastığı ve şöyle özellikleri yazıyor. 135.000 kilometrede 549.500 TL'de fiyatı var. Hemen yanında Dacia Stepway'imiz var arkadaşlar ama içinde müşteriler var, onu geçiyorum.
Sandero bu.
Evet Sandero'muz var ama onu geçtim Erdiç. Yine bir Corsa'mız var, onu alalım. Şöyle göstereyim size. Hadi sonra şu Megane'ı alacağım. Megane'da da çok fiyatlar arttı diyorlardı. 2013 model otomatik vites Opel Corsa 1.2 Twin Port paket 85.000 kilometrede 636.500 TL fiyatı var. Hemen şurada arkadaşlar Megane var. Biliyorsunuz Megane'ın fiyatları çok uçtu. Bakalım ne olmuş? Ben de çok merak ediyorum açıkçası. Çelik çatlı. Ayrıca aslında bu arabalar kaya gibi sağlam bu arada.
Ya çok da fiyatlar uçtu diyemeyiz ama.
Aynen. Ben bunun çok uçtuğunu gördüm. Kayanın biliyorsun İngilizcesi rock. <laughs> Çok güzel bir bilgi verdim. <laughs> 2008 model Renault Megane 1.5 dizel dinamik paket dizel otomatik 250.000 kilometrede masraf bakım yeni masrafsız ve 459.000 TL Erdiç.
Gereksiz bilgi. Astra var. Astra'yı çeksin.
Of of.
Renge bak sen.
Erdiç arkadaşlar şurada bir Astra var. Gökyüzü mavisi. Değil mi Erdiç?
Evet.
Denizin üstündeki sıvı su gibi.
Ya. <laughs> Allah'ım ya.
Şöyle arkadaşlar çelik çatları gösterebilirim. Ya renginden dolayı çok iyi bu arada. 2014 Astra 1.3 Edition paket kilometresi 193 binde ve fiyatı 629.950 TL Astra için çok iyi.
Ama Clio'yu çek.
Hemen şu Clio alalım arkadaşlar. Clio 2 çelik çatlara bak Erdiç. Çok çok tatlı duruyor arkadaşlar.
Evet.
Şöyle sis farını da gösterebiliriz. Şöyle göstereyim hemen. Hemen özelliklerine geçelim. 2012 model Renault Clio 1.5 Extreme paket masrafsız 175.000 kilometrede 449.500 TL'de bunun fiyatı var.
Bana bırak da bir i20 çekelim artık ya.
Aynen, oo, ama 20 de 20 arkadaşlar. Şurada biraz önce mavisi çektik herhalde, bu da beyazı. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Evet kalabalıktan yürüyemiyoruz. Şöyle çelik çatlara da bakalım. Fatih Tosun kardeşler. Şöyle bakın. Hemen özelliklerine geçiyorum. 2020 model Hyundai i20 1.4 Empire Jump paket. Benzin otomatik değişen yok. 28.000 kilometrede sadece 805.900 TL fiyatı var. Şurada da arkadaşlar boyalı ve hasar parçaları görebilirsiniz. Şöyle göstereyim.
Hemen yan tarafımızda Megane'ımız var. Sonra şu Punto'ya da alacağım Erdiş. Punto'ya da çok rağbet var.
2020 modelmiş ha.
Bu Megane mı?
Evet.
Evet, güzel duruyor. Yani şöyle.
Zaten şey kaslı bir.
Evet, yapısı. 2020 model Renault Megane 1.5 dizel touch paket yetkili bakımlı 50 binde değişen yok. 969.900 TL. Şurada da arkadaşlar boyalı parçaları görebilirsiniz.
Punto var.
Yanında hemen Punto'muz var.
Abi uzun zamandır Punto görmüyorum ya.
Evet. Evet arkadaşlar, şöyle çelik jantları göstereyim size. Çelik jant mı kapak mı? Bu kapakmış arkadaşlar. Şöyle bakabilirsiniz.
Sen Punto görebiliyor musun sağda?
Yok aç bak 06. Neresi?
Ben de Cat Ankara. <laughs>
<laughs> Hemen şöyle gösterebilirim. Punto bayağıdır satılık yoktu arkadaşlar. Güzel bulmuşken hemen yapıştıralım. 2012 model Punto 1.4 Pop Star paket 104 binde. Aa, şeyi çok güzel arkadaşlar. Kilometresi tamam, bagaj kaput boyasız. Kredi vardı takas olurmuş. Ve arkadaşlar 569.900 TL. Yanında yine bir piyasa arabası N var. Hatta iki tane L var. N'de çok merak ediyorum Erdiş ben.
Hayda. 60 plaka bu da.
<laughs> Tokat. <laughs> Şöyle göstereyim arkadaşlarım size. Hemen özelliklerine geçelim. 2012 model Linea 1.3 Multijet 95 beygir, 265 binde orijinal kilometre, 4 cam otomatik, elektrikli ayna, çelik jantlı ve 385.900 TL'de bunun fiyatı var. Hemen yan tarafımızda bir L daha var Erdiş. Ondan sonra kapatalım mı?
Bir dakika, bu plaka nerede? Hadi bunu söyle.
50, 52 bin Kırıkkale'li olabilir.
Ya yine <laughs> orada.
<laughs> Ordu arkadaşlar. Ordu plakalı şöyle. Jantlar kapak. Hemen özelliklerine geçiyorum. 2014 model Linea 1.3 Multijet Pop 229.000 kilometrede ve fiyatı 489.900 TL. Elç bu sırayı bitirelim mi yoksa kapatalım mı? Tamam, devam ediyorum arkadaşlar sizler için. Hemen yan tarafımızda bir tane Megane'ımız daha var. Şöyle çelik jantlı. Ve arkadaşlar motorları gerçekten çok temizlemişler. Şöyle göstereyim motorunu size. Bakın. Hemen şimdi özelliklerine geçiyorum. 2020 model 1.5 dizel 115 beygir 129 binde kilometresi 889.950 TL bunun fiyatı var. Hemen şu yan tarafta boyalı parçalarını göstereceğim arkadaşlarım size. Şöyle bakabilirsiniz. Hemen şimdi yan tarafımızda Clio'muz var arkadaşlar.
Ama abi tertemiz arabalar ha.
Evet çok güzel temizlemişler Erdiş.
Bu hangi bağ otomatiği değil mi?
Evet.
Aynen tertemiz.
Şöyle gösterebilirim içine. Güzel temizlemişler gerçekten. Hemen özelliklerine geçelim. 2020 model Clio 4 09 TSI J paket 130 bin kilometrede ilk sahibinden servis bakımlı, değişen yok, 589.950 TL. Ve arkadaşlar şurada da boyalı parçalarını göstereyim size. Şöyle bakabilirsiniz.
Hemen yan tarafımızda arkadaşlar Station Wagon. Bu sefer Clio'muz var.
Clio'nun Station.
O Erdiş jantları bu arada çok iyi bak. Hemen şuradan jantlarını göster. Evet. Hemen şöyle içinde gösterdiğim Varta akü var bu arada.
Tertemiz bir araba.
Şöyle bak.
Daha mı iyi?
Evet, en iyisi Varta'dır.
Oğlum araba hem temiz, aküsü de iyi.
<laughs> Bakalım özellikleri neymiş.
<laughs> Jantlar çok iyi.
Hemen geçelim özelliklerine. 2016 model Spattur 1.5 dizel J paket 150.000 kilometrede, kaza darbe yok. Yol bilgisayarı, ABS, ASR, klima, çelik çatlı, geri görüş kamerası da varmış. 615.900 TL. Erdiş fiyatı iyi. Yani.
Honda Jazz var.
<clears throat> Hemen şöyle Jazz. Evet bak bundan çok bir kere daha görmüştük hatırlıyorsan.
Yani eski arabalar olmasına rağmen temiz.
Evet, motorları çok temizlemişler evet.
Temiz yapmışlar.
Şöyle göstereyim arkadaşlarıma Jazz. Arkadaşlar şu şöyle motoru belki bilmeyenler için. <laughs> Şu aküsü. <laughs> Şu su koyma yeri arkadaşlar.
Hadi ya, tek bildiğin o galiba. <laughs>
<laughs> Hemen özelliklere geçiyorum.
Başka da bir şey
2006 Honda Jazz 1.4 benzin artı LPG 185.000 orijinal kilometre 479.900 TL F1 7 ileriymiş arkadaşlar aracımız. Şurada da boyalı parçalara bakabilirsiniz. Hemen yan tarafımızda arkadaşlar Corsa var. Şöyle çelik çatlı. Hemen özelliklerine geçeceğim ama ilk önce bir motoru göstereyim. Evet, motorun ufaklığına bak. 1.3 olması lazım ama bakacağım şimdi.
Ecotec
Power aküsü var. Hemen özelliklerine geçiyorum.
1.4
1.4 müymüş? 2015 Corsa 1.4 Enjoy benzin 80.000 kilometrede 659.950 TL ve şurada boyalı parçaları görebilirsiniz.
Toyota Yaris.
Hemen şuradan gösterebilirim.
Bir Yaris var ya, hiç Yaris almadık. Toyota Yaris almadık.
Evet, Yaris'in görünümü aynı Getz gibi değil mi? Kaput açılınca.
Ya işte küçük arabalar tam böyle bayanlar için çok güzel bir araba.
Evet, aslında şey gibi duruyor arkadaşlar. Getz gibi duruyor. Nasıl yarış ya bu? Emin misin Yaris olduğuna?
Yaris, Toyota Yaris.
Allah Allah, Yaris'i ilk defa bu kadar ufağını görüyorum ha. Arkadaşlar şöyle motoru göstereyim size.
Kaç model olduğu önemli şimdi.
Allah çok eski. Ha 2005'miş.
O yüzden öyle.
2005 Yaris 1.0 benzinli, 175.000 orijinal kilometre, takas olur 429.950 TL. Şurada boyalı parçalara bakalım ve bu yarışın içini merak ettim Erdiş.
Gel bak, ben açtım kapıyı zaten.
Hemen şuradan arkadaşlar içine bakalım. Yaris'i ilk defa bu kadar ufak görüyorum çünkü.
Bildiğimiz klasik Toyota arabaları.
Evet. Ha Erdiş otomatik bu. Arkadaşlar bakın viteslerine. <laughs> Vallahi otomatik.
Evet. Arkadan da.
Arkayı da gösterelim. Arkadaşlar Corsa ile aynı boy aslında.
Evet. Ya kadınlar için güzel bir araba aslında.
Evet. Şöyle de arkadan göstereyim. Ve arkadaşlar pazarı şöyle görüyorsunuz. Seçim öncesi gerçekten fiyatları oynayacak mı oynamayacak mı? Bayram da geliyor. Bizden bilgilendirmesi bu kadar. Abone olursanız, yorum atarsanız çok sevinirim. Şöyle pazara bakabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.